Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle birlikteyiz. Bugün yani Ramazan ayında olduğumuz için oruç tutuyoruz. O yüzden ben de poniler için şöyle bir şey düşündüm. Poniler sahura kalkacak ve küçükler oruçlarını, yani büyükler oruçlarını tutacaklar. Bunu böyle çevirmek istedim. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlayalım. Acaba saat kaç? Ay, elbise devrildi. Televizyondan saate bakayım. Tabii bizimki telefonda zaten kırıldı. Televizyonda da YouTube olunca işte. Kim anladı? Saat 0 3.30 gece, ay sabahın 3.30. Ne yapacağım? 3.30 değil, 49. Sabah hemen oruç. Yani Ramazan bugün oruç tutacağız. Çok işim var. Çok işim yok. Yemek hazırlamam lazım. Oh. Oh. Kahvaltı mezesini alayım. Pilav yapayım. Pilav aç tok tutarmış. Şöyle ama 3 tabağımız var. Biz kaç kişiyiz? Babası, ben. Biz 4 kişiyiz. O zaman bir tabağa daha ihtiyacımız olacak. Bir de tepside yesin zaten. Hep tepside yiyen. Küçük kızım var. Bir yavrum ona şey, neyse. Sakin olayım. Tam birine bardak tavada yaparım. Hemen şu çayı da demleyeyim. Çıt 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 çıt. Şu bardağa da su koyayım. Şuradan pilav alayım. Orası temiz zaten, yıkadıklarım. Çıt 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 çıt. Tamamdır. Ben tabakları yerleştireyim. Ortaya yerler diyemezler. Tamam. Şimdi su koyayım. Malum su içmek gerekiyor. Ha, istiyorsun. İçmem. Ha, bunlar da tamam. Şöyle. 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 Allah düştü. Hadi yan yana koyalım. Çıt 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 çıt.
Neler koydum bak buraya. Allah. İlk önce kocamı uyandırmam lazım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Değil. Hızlı olmam lazım sadece. Saat acaba yanlış mı okudum? Belki ezan okunmuştur. Aa, doğru. Bizim ekran gösteriyor. Camiye yakın olmadığımız için bizim ekran gösteriyor. Ezan okunuyor diye. Sonra ezan okundu bitti diyor. Oh. O yüzden televizyona arada bir sürekli bakmam lazım. Çocuklar, aşkım, haydi kalkın. Aşkım. Allah Allah Allah, ne oluyor? Bir şey olmuyor. Sahura kalkıyoruz. Ha doğru. Ben neden uçmuyorum ki? Bir merdivene yürüyor, bir şey yok, uçuyor. Çocukları uyandırsana. Tamam. Tamam uyandırayım ben o zaman çocukları. Sonra hemen geleyim. Benimle göz teması bile kurmayanız benimki. Boş ver. Bir kere alıyorsun. Boş ver. Oğlum, oğlum. Efendim baba, hadi. Ya ne yapıyorsun? Ay yandan yiyor. Jackie Chan mısın sen Allah aşkına? Jackie Chan mı? Neyse. Ben neden ben anneciğim? Kızım. Allah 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 baba. Kızım iyi misin? İyiyim, sen tutacaksın diye fırladım da. Tamam hadi herkes otursun. <gasps> 50 dakika sonra ezan okunacakmış Allah. Tamam anneciğim, sıkıntı yapma. Evet. Sen sıkıntı yapma. Kız da heyecanlı şimdi, sıkıntı yapma diyeceğiz diyeceğiz diye. Ne diyorsun ya? Bak Blue'cum. Ay Blue'sun. Kısaca Blue diyoruz ya. Mavi diyoruz. Çok saçma. Blue'cum. Lütfen. Böyle şakalar yapma. Tamam mı? Bak ben vurunca daha enerjik oluyor. Aylin kızım sen de. Akıllı dur, tamam mı? Abini falan rahatsız etme. Baba iyi misin? Ben burada oturmuyorum ki, burada oturuyorum. En büyük tabak benim. Tabaklara göre dağılıyorlar. Aman be, ben bunu oturmayacağım.
Bir Allahu Ekber de zaten der. Sonra bitti diye cing diye ses çıkarttı televizyon. O yüzden izleyelim. Niyet edin. Amin. Amin. Evet, ilk niyet ettik. Biz küçükken öyle yapardık. Ben de o yüzden çocuklara böyle gösteriyorum. Tamam. Çocuklar bitti değil mi? Hı hı. Niyet ettiniz. Hı hı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi buydu. Allahu Ekber diyor. Değişik şekilde diyor. Duaya başlarmış gibi diyor ya işte televizyon. Ha, dua ediyor ya, sonra ezan okunuyor. O dua mı oluyordu ya? Kafam karıştırıyorsun. Anne ben daha din dersi görmeye başlamadım ki. Olsun. Ahlak bilgisi dersi görüyorsun. Anne daha birinci sınıfa gidiyorum. Neyse hadi odalarınıza. Duanın ne olduğunu daha bilmiyorsun değil mi anne? Hayır oğlum. Biliyorum da işte ben sizi test etmek istedim. Ne peki? Çocuklar yatın. Bakın yarın arkadaşınız gelecek. Ondan sizi konuşturmam. Tamam tamam. Bu da hemen korkak odasına. Benim arkadaşım geliyor. Sen nereye dostum, sen nereye? Oho. Ay çıkamıyorum. Of ya. Aramadım. Benim oyuncaklarım buradan çıkıyor ama ben zar zor çıkıyorum. Anne şunu da kapımın önüne koymayın şu yatağı işte. Şöyle kalsın işte. Aman. Saçım. Kızım daha oruç tutmaya başladın. Kapris başladı. Baştan gireceğim odama. Yardım edeyim mi aşkım? Yok zaten devirdi çocuklardan. Ring ring. Ezan bitti artık. Sen çıkabilirsin yukarı. Ben gelirim birazdan. Tamam. Öpeyim dur. İyi geceler. İyi geceler. Çıkmayacağım, söyleyeceğim.
Sabah zaten ışıklar kapanır, öyle anlarız sabah olduğunu. Neden kalkacağız ki? Aydın geliyor ya. Ha doğru, Aylin'in arkadaşı Aydın geliyor değil mi? Aylin miydi? Ya Aylin diyoruz ya biz zaten kızımıza. Takma ismi de var onun. Unutma. Doğru. İkinci isim olmuyor mu? Evet. İkisini diyoruz zaten. Boş ver. Şöyle. <coughs> Bunu şuraya koyayım. Şöyle topladım. Sabah yıkarım. Anam su dökülecek biraz kalsın. Pilavı da koyayım buzdolabına. Buzdolabına yok ya. Buradan suda kalsın işte. Allah su dökülecek. Masanın üstünde kalsın. Aydan mıydı? Ayran. Şu işte kızın arkadaşı gelecek. Ona işte hazır olsun masa. Tamam, nereye gideyim? Benim daha uyku tutmaz. Ben bir koltuğa oturup da film izleyeyim Netflix'ten. Çok güzel yeni dizi çıkmış ya. Of. Oy oy oy. Şu dizinin güzelliğine bak ya. Ben bir de YouTube'a gireyim. Canım YouTube'um. Ana Beren'nin Dünyası ne güzel video atmış. Ha. Saklambaç oynuyor abisiyle. Kaç yıl önce? 3 yıl önceymiş ta. Ben bunu nasıl izlemedim? Anam sabah olmuş. Ay bu evde çok ışık görmüyor ya. Şu ışıkları ev elektrikli olunca kapatıyor kendi kendine. Bir saatliğine açıyoruz ya. Sinir oluyorum. Bak şu sabah akşam bu da uyanmıyor, ışık açmıyor. Aşkım sabah oldu. Hı, iyi misin? İyiyim, iyiyim, sana fırladım sadece. Şimdi arkadaşı gelir kızın da. Hadi hızlı oldu, uyan artık. Bir yüzünü yıka değil mi? Kızımızı uyandıralım. Çocuklar!
Anne bağırma. Bağırma anne. Oruçlusun, ben susayacaksın. Ona bakarsan bugün Beren video çekiyor. Çek çek. O da oruçluymuş, Allah Allah. O bağırıyor mu anne? Olsun. <laughs> Aa, bugün arkadaşım gelecekti. Ben oruç tuttum ama nasıl oyun oynayacağız? Olsun, bir şey olmaz yavrum. Blue! Hadi kalk. Öf, tamam anne. Ben yoruldum ya. Tamam, biliyorum ne kadar yorulduğunu. Yata yata öyle yorulursun tabii. Ding dong, ding dong. <laughs> Arkadaşım geldi, kankam geldi, kankam. Arkadaşım değil, dostum artık o kankam, benim kankam. Yavrum anneni kaldır, kalk kalk anneciğim. Kalk anneciğim. Bugün birlikte çok eğleneceğiz kankacığım. Tabii ki de ben kahvaltı yapıp geldim. Kusura bakmayın, siz izleyecektiniz ama annem benim gönlüne el vermedi. Tamam gel gel. Kapıyı kapatalım. Kapı yerinden oynuyordu kızım. Tamam tamam, bir şey olmaz. Canım kankam benim, nasılsın? İyiyim iyiyim. Hem Beren'in videolarını gördüm. Yeni videolar atıyormuş. Hadi gel izleyelim o zaman. Eğleniriz. Bu arkadaşı. Evet. Benim arkadaşım gelmeyecek miydi? Hayır. Ben Ayşe'yi bekliyordum.